Halit Ziya Bey, Türk Edebiyatı'nda birçok ilki başarmış bir yazarsınız. Hayatınız, eserleriniz ve sanat anlayışınız üzerine konuşmak istiyoruz. Öncelikle çocukluğunuz ve edebiyata olan ilginizden başlayalım. Edebiyatla tanışmanız nasıl oldu?
Edebiyatla tanışmam, çocukluk yıllarımda başladı. 1866 yılında İstanbul'da doğdum. Ancak babamın işleri nedeniyle İzmir'e taşındık. Eğitimime burada devam ettim. İzmir'deki Ermeni Katolik rahiplerin yönetimindeki Mecitariste Okulu'nda aldığım Fransızca eğitimi sayesinde Batı edebiyatını yakından tanıma fırsatı buldum. Fransız yazarların eserleri, özellikle realizm ve natüralizmi benimsememde etkili oldu. Bu dönemde yazmaya karşı bir tutku geliştirdim ve kısa zamanda kalemimle kendimi ifade etmeye başladım.
Halit Ziya Bey, Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından birisiniz. Hayatınız boyunca birçok türde eser verdiniz ve Türk Edebiyatı'nda birçok ilke imza attınız. Öncelikle, sizi edebiyata iten sebepler nelerdi?
Edebiyata olan ilgim, genç yaşlarımda başladı. İzmir'de aldığım Fransızca eğitimi sayesinde Batı edebiyatını keşfettim ve Victor Hugo, Flaubert, Zola gibi yazarların eserleri beni çok etkiledi. Yazmak benim için bir ifade biçimiydi. Hayata, insanlara ve topluma dair gözlemlerimi aktarabilmek için kalemi seçtim.
İlk eserleriniz ve edebi kariyerinizin başlangıç yılları hakkında neler söylemek istersiniz?
İlk yazılarım 1880'lerin başında yayımlanmaya başladı. İzmir'de Hizmet Gazetesi'ni kurarak hem telif hem de çeviri eserlerimi yayımladım. İlk romanım Sefile, Türk edebiyatında batılı tarzda yazılmış ilk romanlardan biri olarak kabul edilir. Daha sonra Nemide ve Bir Ölünün Defteri gibi romanlarla yazarlık kariyerimi sürdürdüm. İzmir'de çıkardığımız Nevruz dergisi, edebiyat dünyasına ilk adımlarımı attığım önemli bir platformdu. Bu yıllarda sanat ve edebiyatı hayatımın merkezine yerleştirdim.
Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu ve Kırık Hayatlar gibi romanlarınız Türk Edebiyatı'nda çığır açtı. Bu eserlerin içerikleri ve karakterleri hakkında bilgi verir misiniz?
Mai ve Siyah, idealist bir genç olan Ahmet Cemil'in hayalleri ve hayal kırıklıkları etrafında şekillenir. Bu eserde, Servet-i Fünun sanatçısının ruh halini ve dönemin sosyal yapısını yansıttım. Ahmet Cemil, büyük hayalleri olan ama bu hayallerin toplumsal koşullar ve kişisel engeller nedeniyle yok oluşunu deneyimleyen bir karakterdir. Aşk-ı Memnu ise, Adnan Bey, genç eşi Bihter ve Adnan Bey'in yeğeni Behlül arasındaki yasak aşkı anlatır. Türk toplumunun ahlaki değerlerini sorgulayan bir eser olarak öne çıkar. Karakterlerin iç çatışmalarını ve toplumsal eleştiriyi ustalıkla bir araya getirdiğimi düşünüyorum. Kırık Hayatlar ise, toplumsal değerlerle bireysel arzuların çatışmasını ele alır. Ömer Behiç ve Vedide karakterleri üzerinden bir ailenin çözülüşü anlatılır. Bu eser, bireyin psikolojik derinliklerine odaklanan en güçlü romanlarımdan biridir.
Hikayeleriniz de Türk edebiyatında önemli bir yere sahiptir. Solgun Demet ve Hepsinden Acı gibi hikayelerinizin konuları nelerdir?
Hikayelerimde günlük yaşamın sade ama etkileyici anlarını ele alırım. Solgun Demet, insanların birbirleriyle olan ilişkilerini ve bu ilişkilerde yaşanan trajedileri işler. Hepsinden Acı, bireylerin içsel çatışmalarına ve kayıplarına odaklanır. Hikayelerimde genellikle basit görünen olayların arkasındaki insani gerçeklikleri ve duygusal yoğunluğu açığa çıkarmaya çalışırım.
Türk edebiyatına roman, hikaye ve hatırat türlerinde çok değerli eserler kazandırdınız. Ancak hatırat türündeki eserleriniz ayrı bir önem taşıyor. 40 Yıl, Saray ve Ötesi ve Bir Acı Hikaye adlı anı kitaplarınızdan bahseder misiniz?
Anı kitaplarımda hayatımı, dönemin siyasi ve sosyal olaylarını, edebi çevreleri ve önemli figürleri anlattım. 40 yıl, çocukluğumdan başlayarak edebiyat dünyasına adım atışımı, Servet-i Fünun topluluğunu ve o dönemin edebi gelişmelerini içerir. Saray ve Ötesi, II. Abdülhamit ve Meşrutiyet dönemlerindeki saray hayatını anlattığım bir eserdir. Bu kitap, o dönemlerin toplumsal yapısını anlamak isteyenler için önemli bir kaynaktır. Bir Acı Hikaye ise oğlumun ölümünden sonra yazdığım, acımı ve yaşadığım duygusal yıkımı anlattığım bir eserdir. Bu kitap, kişisel bir trajedinin içten bir yansımasıdır.
Mensur şiir türü, Türk edebiyatında pek sık rastlanmayan bir tür. Bu türde eserler verdiğiniz biliniyor. Mensur şiir nedir ve sizin bu türdeki eserlerinizden bahseder misiniz?
Mensur şiir, düz yazıyla kaleme alınan ama şiirsel bir duygu ve ahenk taşıyan metinlerdir. Fransız edebiyatında özellikle Baudelaire'den etkilenerek bu türü denedim. Mensur Şiirler adını verdiğim eserimde, tabiatın güzelliklerini, insan ruhunun derinliklerini ve anlık duyguları lirik bir dille anlatmaya çalıştım. Bu tür, hem bir yenilik hem de edebiyatta farklı bir estetik arayışıdır.
Atatürk ile doğrudan bir ilişkiniz olmadığını biliyoruz. Ancak eserlerinizin Cumhuriyet döneminde nasıl değerlendirildiğini anlatır mısınız?
Doğru, Atatürk ile doğrudan bir ilişkim olmadı. Ancak Cumhuriyet döneminde edebiyatın modernleşme çabaları beni her zaman mutlu etti. Eserlerim bu dönemde daha fazla ilgi görmeye başladı ve yeniden basıldı. Atatürk'ün sanata ve edebiyata verdiği önem, Türk edebiyatının gelişmesine büyük katkı sağladı.
Edebiyat anlayışınızda realizm ve natüralizm akımlarının etkisi açıkça görülüyor. Bu akımları benimsemenizin nedenleri nelerdir?
Fransız edebiyatını yakından tanımam, realizm ve natüralizmi benimsememde etkili oldu. Bu akımlar, insan ve toplum gerçekliğini tüm yönleriyle ele alır. Ben de eserlerimde, karakterlerimin psikolojik derinliklerini ve toplumsal koşullarını gerçekçi bir şekilde yansıtmak istedim. İnsanların iç dünyalarını olduğu gibi anlatmak benim için en önemli prensiplerden biri oldu.
Sanata bakış açınız nedir? Edebiyatın toplumsal etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sanat, bireyin ruhunu ve toplumsal gerçeklikleri yansıtmalıdır. Edebiyat, bireylerin duygularını, düşüncelerini ve yaşadıkları dünyayı anlamalarını sağlar. Toplumların ilerlemesi için edebiyatın bir rehber olduğuna inanıyorum. Ben de eserlerimde, bireylerin ve toplumun aynası olmayı hedefledim.
Servet-i Fünun topluluğunun en güçlü temsilcilerinden biri olarak döneminizin edebiyat anlayışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Servet-i Fünun, Türk edebiyatında batılı anlamda modernleşmeyi hedefleyen bir topluluktu. Bizler realizm ve natüralizmi Türk edebiyatına kazandırmaya çalıştık. Duyguların ve bireyin iç dünyasının işlendiği eserlerle Osmanlı toplumunun değişim sürecini yansıttık. Ancak bu dönemde sansür ve baskılarla karşılaştık. Yine de edebi gelişimimizden asla vazgeçmedik.
Bu içten ve değerli sohbet için çok teşekkür ederiz Halit Ziya Bey. Okuyucularımıza son bir mesajınız var mı?
Ben teşekkür ederim. Edebiyat, insanın hem kendini hem de çevresini anlamasını sağlayan bir yolculuktur. Eserlerimde bu yolculuğu anlatmaya çalıştım. Okuyucularımdan tek isteğim, sanatın bu büyülü dünyasına adım atmaktan çekinmemeleridir.